Sonra sınava girdim, akademiyi kazandım. Birkaç yıl sonra rozet taktılar. Sonra ver elini İstanbul. Burada buldum kendimi.
İstanbul'da polis olmak da zor iştir he.
Polis olmak her yerde zor kızım. Ee, hadi biraz da sen anlat.
Vallahi anlatayım mı anlatmasına da ben de öyle kariyer mariyer pek olmadı. Meslek desen o da yok. Allah vergisi bir güzelliğim var. Onunla idare ediyorum işte.
Sen hep çok güzeldin zaten.
Kimsesiz güzel kızlara hayat iyi davranmıyor. Başıma gelenleri hatırlıyorsundur.
Seni son gördüğümde ıslah evine giriyordun.
Oradan da cezaevine yolladılar on sekizime girince. Toplam yedi yıl.
Zor olmalı.
Zordu ama huzurluydu.
Huzurlu mu?
Evet. Çünkü yaptığımdan hiç pişman olmadım. Eğer yapmasaydım, bak o zaman kötüydü işte. Bana yıllarca tecavüz eden o iki sapığı öldürmeseydim, canlarını almasaydım, asıl o zaman pişman olurdum. Dur bir dakika. Polis olduğunu unuttum bir an. Anlattıklarımı aleyhimde kullanmazsın değil mi?
Ee, çıkınca ne yaptın?
Önce adımı değiştirdim. Ayfer gitti, Aycan geldi. Aldığım canlardan birini adımın sonuna koydum. Adım değişince kaderim de değişir sandım. Ne safmışım. Amcamın iki oğlunu öldürmüşüm. Tüm sülale bana kin tutuyor tabii. Orada da kalmam imkansızdı. Ankara'ya taşındım. İş buldum tekstilde. Sonra da bir hata yapıp evlendim.
Hata mı?
Olmayacak bir adama tutuldum. Saflık, salaklık, tecrübesizlik. Adına ne dersen de. Daha ilk aydan dövmeye başladı adi herif.
Yapma ya.
Önce sabrettim. Sustum. Sustukça geçer sandım. Meğer öyle olmuyormuş. Ben sustukça dayaklar çoğaldı. Bir gün öyle çok dövdü ki bayılmışım. Daha da dövecekmiş de komşular kurtarmış. Bir hafta hastanede yattım. Sağ olsun. Hakim ilk duruşmada boşadı hemen bizi. Ama kabus bitmedi tabii. Herif beni öldürmeye kafasına koymuş bir kez. Mahkemeler boşanırken iyi ama canımızı korumayı pek beceremiyorlar. Aylarca ölüm tehdidiyle yaşadım. Sonra yeter deyip bir gecede terk ettim şehri. İstanbul'a attım kapağı. Dedim madem herkes burada, bana da bir yer vardır. Yine tekstilde iş buldum. Sonra Korhan çıktı karşıma.
Korhan şimdiki eşin değil mi?
Hı hı. Çok sevdik birbirimizi. Şefkat diye bir şey sahiden varmış. Korhan sayesinde öğrendim. Öyle güzel sevdi ki beni. Sırf kocam değil, anam, babam oldu sanki.
Korhan şimdi cezaevinde değil mi?
Çıkacak inşallah. Uğraşıyoruz.
Neden girdi? Yani sormamın sakıncası yoksa.
Polis olarak mı soruyorsun? Arkadaş olarak mı?
Arkadaşın olarak tabii ki.
Şanssızlık diyelim.
Peki. Yakında kavuşursunuz umarım.
İnşallah.
Ee, kalkalım mı?
Olur. Bırakayım seni.
Yok, Cemal gelir şimdi. İyi ki gördüm seni Bayfer. Pardon Aycan. Benden bir isteğin var mı?
Ne gibi?
Bilmem. Yapabileceğim bir şey vardır elbet.
Arada sırada ara. Hatırımı sor yeter. Telefon numaramı boşuna vermedim herhalde.
Mutlaka arayacağım. Hah, Cemal de geldi.
Selam.
Tanıştırayım. Cemal, Aycan.
Memnun oldum.
Ben de.
Aycan, araşalım tamam mı?
Olur. Lafta kalmasın ama.
Bence de. Eh.
Geçen gün adliyede gördüğümüz kadın değil mi?
Evet o. Yurttan arkadaşım.
Bayağı mafyatik arkadaşların varmış.
Nasıl yani?
Biliyorsun işte, kocası Korhan Avunduk. Alemde bilinen biri.
Olsun, Aycan iyi kızdır.